Ödeme kartımızı, kredi kartımızı değiştirme ile ilgili bir video. Bireysel emeklilik hesabımızı seçiyoruz. Tekrar seçiyoruz. Ödemeler bölümüne giriyoruz. Aşağıda kredi kartı ile düzenli ödeme talimatı ver. Talimat mevcutta kart olduğu için talimatı düzenle. Öncelikle günü seçiyoruz. Listede varsa talimat vereceğimiz kart seçebiliriz ya da kart ekleme bölümünden e, kart adını herhangi bir kendinize göre bir şey yazabilirsiniz. Sonrasında kart numarasını yazıyorsunuz. Son kullanım tarihi. Kart kaydet diyorsunuz. Bu aşamada sonra yeni eklediğimiz kartı seçip düzenli ödeme talimatı ver dediğimizde onay mesajını bekliyoruz. Talimat alındı.